Şit oldum da geldim fani dünyana, şitle gürüfün acıdan geleneyiz biz.
87 yaşındaki Musa Yıldız deyişleriyle ilgi çekiyor. Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan'ı ziyaret eden Kara Musa lakaplı Aşık Musa Yıldız 4000 deyiş ezbere öğrendiğini söyledi. 80 yıldır ben bu iş için uğraşıyorum diyen Musa Yıldız okuduğu deyişlerle mesaj verdi.
Ben Çorum'un Hacıpınar köyünden Kaygısız Yıldızoğlu anamız Sultan. Anamı 1,5 yaşındayken kaybetmişim. Yetim kalmışım. Ecik aklımız başımıza gelince o zamanın ozan hesabında ne değerliyse onlara havas etmişik. Yakınımızda Eşençay köyünde bir Mehmet Derviş'in şeyi olmuşuk, çırağı. İlmi bana yutturmuş.
Evet. Evet.
Hiç yoksa, hiç yoksa ezberimde öyle yazıyla neyle değil 4000'den aşağı yoktur.
4000 tane deyiş mi var?
Ha, ya o sana da dedi ya Vali Bey ne dedi bu hep beyne sığar mı bu dedi.
Evet. Evet.
Onu da ortadan vur baştan, aşağıdan vur nereden hepsi ölüyor şimdi şu kafanın içinde.
Maşallah.
Dünya bir kalemden icat olunca, dünya bir kalemden icat olunca yaratılmış dünyanın binasıyız biz. Hak bir dür yarattı bir de top nuru, İptida olunur ziyasıyız biz. Hak bir dür yarattı bir de top nuru. Kandile girdiler geldiğinden beri. Üç isim halk oldu ahi ezeli, üçünü bir isim koyanıyız biz. Ay güneş doğup da cila bulmadan, 29 harf de mevcut olmadan, 114 sure Kur'an hatmin bulmadan yazılmış Kur'an'ın lisanıyız biz. Dört ferişte halk ettik, dünyayı kurdu. İsrail, Cebrail, Mekilail, Ezrail derdi. 6 günde dünyanın hatmine erdi, yaratılmış deryanın havasıyız biz.